İki tane süper gücün var. Bu iki gücünü kullanarak dünyada başaramayacağın hiçbir şey yok. Elde edemeyeceğin hiçbir şey yok. Bunlardan birincisi empati. Ama ciddi bir empati. Öyle sadece ben olsam ya da onun yerinde olsam onun ayakkabılarını giymek gibi bir empati değil. Sağlam bir empati konuşacağız. İkincisi sen olmak. Evet, sen olmak bir süper güç. Neden? Çünkü senden başka yok. Senden bir tane daha yok. Aynı güce sahip bir kişi daha yok. Bu senin süper gücün ve onu bir süper güç gibi kullandığında yapamayacağın, elde edemeyeceğin hiçbir şey yok.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my
Şimdi empatiden başlayalım. Kanalıma yeni olabilirsin ya da daha önceden beri benim sürekli hizalanmaktan bahsettiğimi duymuş olabilirsin. Her şekilde bir kez daha bahsetmek istiyorum. İstediğimiz gerçekliği, istediğimiz hayatı yaratmanın yolu onun frekansıyla hizalanmaktan geçiyor. Onun frekansına hizalanmak demek, istediğin her şeyi elde etmiş olan versiyonun gibi düşünmek, yaşamak, hissetmek, reaksiyon vermek ve davranmak demek. Neyle hizalanıyorsun? O frekansla. Çünkü istediğin o hayatın bir frekansı var. Para istiyorsan bir frekansı var. Aşk istiyorsan bir frekansı var. Rahatlık istiyorsan bir frekansı var. Barış, huzur, sağlık istiyorsan hepsinin bir frekansı var. Titreşip duruyoruz. O frekansla hizalanmak için şu an titreşen duygu düşüncelerinin, eylemlerinin, enerjisinin onunla hizalanması lazım. Bu hizalanma sürecinde neyle hizalandığını bilmezsen, kim gibi düşünmen, kim gibi davranman, kim gibi hissetmen gerektiğini bilmezsen hizalanma asla gerçekleşmiyor ve realite yaratımı gerçekleşmiyor. İstediğin herhangi bir realiteyi yaratabilirsin. Düşüncenin kuvvetiyle, inançlarınla, bilinçaltınla bunları kullanmayı bildiğinde istediğin her realiteyi yaratabilirsin. Her şeyi. Sadece zaman meselesi. Bugünden itibaren o realiteyle hizalanmaya başlarsın. Hizalanma tamamlandığında hepsi tık tık gelmeye başlar. Bir frekansa sahipsin. O realiteyi yaşadığında, mesela istediğin ilişkiye sahip olduğunda, istediğin sağlığa sahip olduğunda, istediğin paraya, kariyere, eve, arabaya sahip olduğunda ve bunları sindirdiğinde, artık alıştığında, onlara sahip bir kişi gibi düşünmeye başladığında ya da öyle değerli, özgüvenli, kıymetli, değer verilen, saygı gören bir insan gibi düşünmeye başladığında bir kimlik değişimi gerçekleştiriyorsun ve hizalanma gerçekleşiyor. Başka bir kişi gibi yaşıyorsun, düşünüyorsun, hissediyorsun. İşte o kişinin kim olduğunu bilmezsen nereye gideceğini, neyi seçeceğini, nasıl davranacağını bilemezsin. Dolayısıyla empatiyi burada kullanacaksın. Empati senin süper gücün. O kişiyle, o versiyonunla, o otantik gerçek versiyonunla empati kuracaksın. Ve bakacaksın. Bu ben, bu otantik versiyonum, iki nokta sıfır versiyonum, daha iyi versiyonum, en iyi versiyonum nasıl düşünürdü? Bir günü nasıl gözükürdü? Ritüelleri neler olurdu? Kahvaltıda ne yerdi? Başına kötü bir şey geldiğinde nasıl reaksiyon verirdi? Başka insanlarla nasıl sohbet ederdi? Bir günü nasıl geçerdi? Bunları düşüneceksin.
Ama her şeyi, her detayını, empati kolay bir empati değil. Çok ciddi emek harcayıp oturup başına düşünüp yazıp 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 onun bütün özelliklerini bilmen lazım. Nasıl hisseder, nasıl düşünür, ne yapar? Çok sevdiğim bir örnek var. Bunu daha önce bir videomda da söylemiştim. Güneşe güneş kremi sürmek. Absürt değil mi? Sen zaten milyonları olan bir insan olsan, ben de sana tavukta on lira indirim var diye git Migros'un önünde beş saat sıra bekle desem yapar mısın? Yapmazsın. Çünkü on lira umrunda bile olmaz. Milyonların var. Güneşe güneş kremi sürmenin faydası yok. Eğer o isteklerini sindirmişsen, parayı, sağlığı, aşkı, o görüntüyü, o seni, o iki nokta sıfır daha iyi versiyonunu sindirmişsen sana daha fazla güneş kremi süremeyiz, değil mi? O yüzden kendini hizalarken, o kişiyle empati kurup kendini hizalarken dikkatli bir şekilde ince ince ilmek ilmek işle. O çoktan sindirmiş, o çoktan sahip olmuş, kutlamış, aşmış, geçirmiş, geçmişte kalmış birçok şey. Sindirmiş artık. Artık onun doğasında var. Onun için kolay, eforsuz, artık çabalamıyor. O relax, anladın mı? Onun frekansı çok başka, o relax. Hayata da başka bakıyor. Başka bir mindset, zihniyeti var. Dolayısıyla o kişiyle hizalanabilmen için istediğin realiteyi çekebilmek, benzer benzerini çeker. Benzer bir frekansa çıkabilmek için onunla empati kurman lazım. Çünkü o gerçekliği yaşayan sen olmadıkça onların hiçbirini elde edemezsin. Mesela para istiyorsun. Eğer parayı kontrol etmeyi, tutmayı, çoğaltmayı bilmiyorsan aldığın parayı anında kaybedersin. Harcarsın, bitirirsin. Bununla ilgili çok güzel bir deney var. Sayısal lotoyu tutturan insanlara bakıyorlar. İşte üzerinden bir iki yıl geçtikten sonra bunların çok büyük bir kısmı, böyle yüzde doksanlık falan bir kısmı kazandıkları parayı çoktan kaybetmiş oluyor. Neden? Çünkü sayısal lotoyu tutturan bu kişiler o miktarda bir parayı çalışarak belli bir şekilde kazanmış kişiler gibi düşünemiyorlar. Zihniyetleri öyle değil. Eylemleri, düşünceleri, reaksiyonları öyle değil. Onu bilmediği için parayı bilmiyor, paranın enerjisini bilmiyor. Ne yapıyor? Harcıyor, savuruyor ve kaybediyor, yok ediyor. Başka bir kişi olmak, hizalanmak, o kişiyle empati kurmak bu yüzden önemli. Sen bir iş vesilesiyle o parayı kazanan, kendi işi vesilesiyle o parayı kazanan bir insan ya da çok güzel bir ilişkinin içinde çocuk sahibi olmuş, yuvasını kurmuş bir insan, yazdığı makalelerle, çalışmalarıyla dünya çapında ünlenmiş bir insan olacaksan, onları istiyorsan bu yoldan geçmiş olman lazım. Zorluğunu da atlatmış olman lazım. O zorlukların öğrettiklerini öğrenmiş olman, onunla aynı kafa yapısına sahip olman lazım. Empatiyi kurarken böyle kur. Sadece sonucu düşünme, evi, arabayı, ilişkiyi, sağlığı elde etmişsen gibi düşünme. O zorluğu, o yolculuğu atlatmış, bunların hepsinden geçmiş biri gibi, deneyimlenmiş, büyümüş biri gibi düşün.
Öyle yaptığında gerçek bir empati kurmuş oluyorsun. Çünkü bütün yolculuğun empatisini yapıyorsun. Sadece sonucun değil. Kimlik değişimi hizalanmak A'dan B'ye geçmek şeklinde olmaz. Hizalanmak bir süreçtir. O yolu gitmektir. O yolu yürümektir. O yüzden bütün bu yolculuğu düşünerek empati kur. İkincisine geldiğimizde süper gücünden bahsettik değil mi? Senin sen olmandan bahsettik. Bu neden bir süper güç dedim? Çünkü başka kimse sen değil. Sen birin birisin, teksin, bir tanesin bu dünyada. Senden başka yok. Bakıp diyebilirsin ki ama benim şu özelliğim bu kadar iyi değil. Ama ben başkaları gibi şöyle yapamıyorum. Ama bende şu yok, bu yok. Ne fark eder? Sendeki kombinasyon başka kimsede var mı? Senden bir tane daha var mı? Yok. İşte bu senin süper gücün. Bunu nasıl kullanacaksın? Başka insanlara benzemeye çalışmak, başka hayatları yaşamaya çalışmak yerine kendi otantik benliğini ortaya çıkarmaya çalışacaksın. Şimdi diyoruz ya isteklerimiz, bu isteklerle hizalanmamız, bunların hepsi birer eylem, bunların hepsinin bir frekansı var diye. Şimdi bahsediyoruz isteklerimizden, hedeflerimizden, ona giden yoldan, yolculuktan bahsediyoruz. Bu yolculuğun senin için en keyifli, eforsuz, doğal, tatmin edici ve mutlu gözüken versiyonu nasıl biliyor musun? Senin gerçek benliğinle, otantik benliğinle hizalandığın ve onun gibi davrandığın hali ve onun istediği şeyleri istediğin, onun hedeflerine ulaşmaya çalıştığın hale. Bir başkasının hayatını yaşamaya çalışırsan, başkalarına benzemeye, hayatını onların hayatlarına benzetmeye çalışırsan daima direnç hissedeceksin. Çünkü o sana ait değil, kolay olmaz, eforsuz olmaz, İçten, doğal bir şekilde hissettirmez. Otantik benliğinle özdeşleşen, otantik benliğinden gelen isteklerine gitmeye çalıştığında atman gereken her adımı aşkla atarsın, zevkle atarsın. Çünkü o senin otantik arzu, kendi otantik yeteneklerini kullanarak, kuvvetli kaslarını çalıştırarak gidiyorsun oraya. Ben eğer bodybuilder olmak istemiyorsam, vücut geliştirici olmak istemiyorsam, bu benim gerçek bir arzum, bir tutkum değilse ama başkalarını da gördüm. Çok güzel bir Instagram sayfası gördüm. Kızın böyle fitleri çok güzel, antrenmanları, sayfası, her şey çok güzel. Dedim ki ya ben de böyle olsam çok güzel olmaz mıydı? Olurdu. Hadi onu yapmaya başlayalım o zaman. Çalışıyorum, çalışıyorum, çalışıyorum. Spora gitmek eziyet gibi geliyor ya da yapıyorum, sonuç alamıyorum. Yaptığım şeylerden dolayı kendimi iyi ve başarılı hissetmiyorum. Hep yetersizlik duyuyorum. Hep ona bakıp kendimi kıyaslıyorum. Hep şunun gibi değil, onun gibi değil, yeterince iyi değil. Neden böyle bir direnç oluşuyor? Bu eylemlerle, bu düşünce yapısıyla aramda, bu zihniyetle aramda neden böyle bir direnç oluşuyor? Çünkü o benim otantik, gerçek arzum değil. Otantik benliğimden gelen bir şey değil.
Ben onu birinde gördüm ve dedim ki hadi bunu yapayım. Onu dışarıdan alıyorsun, dışarıdan adapte etmeye çalışıyorsun. O zaman olmaz. Senin en büyük gücün içinde. İçine bak, içinde bulacaksın. Ne arıyorsun? Arzu mu? İçine bak. Senin otantik kişiliğinin zaten arzuları var, istekleri, hayalleri, hedefleri var zaten. Başkalarınınkine bakmasan bile senin içinde belki keşfettin, belki keşfetmedin bilmiyorum. Ama içinde öyle otantik arzular, hedefler var ki onları kendine koyduğunda o hedefe ulaşmak için alacağın yol öyle doğal ve keyifli gelecek ki. Nasıl alacaksın? Yine otantik kişiliğinin yetenekleriyle, düşünce yapısıyla, onun bakış açılarıyla, onun güçlü kaslarıyla, zayıf kaslarıyla, ne var ne yoksa bu otantik benlikte onlarla oraya gideceksin. O zaman yapman gereken şeyler gereken şeyler olmayacak, zevkle, aşkla, tutkuyla yaptığın şeyler olacak. O zaman kendini saklamayı bırakacaksın ya da kendini sıradan görmeyi, başarısız görmeyi, başkalarıyla karşılaştırmayı ya da kaybolmuş hissetmeyi bırakacaksın. Çünkü bir kuzey yıldızın olacak. Yani otantik versiyonun, en iyi versiyonun. O kuzey yıldızı sana bir yön gösterecek ve sen ona doğru zevkle, aşkla yol alacaksın. Bu bir hizalanmadır işte. Otantik kişiliğinin, otantik arzularınla sahip olduğun sana has güç, kuvvet, yetenekler, düşünce yapısı, yaşanmışlık ne varsa tüm bunları birbiriyle hizalamadır. Bunları hizaladığında direnç ortadan kalkar. Hayat amacını bulursun, anlam kazanırsın, mutluluk, tatmin, huzur, barış bunları bulursun. Uyumsuzluk ortadan kalkar. Akıl ve kalp farklı söylemeyi bırakır. Başkalarına benzeme, yetersiz hissetme, korku ve kaygı duyma ya da özgüvensizlik duyma gibi şeyler ortadan kalkar. Çünkü içten biliyorsun, bu senin süper gücün, sen olmak ve sen olarak istediğin şeylere gidiyorsun. Sen olarak bu dünyadaki varlığına bir anlam katıyorsun. Sen sen olduğun için bu dünyada bir amacın, bir varlık amacın, bir anlamın olduğu için, kolektif bilinç içerisinde bir yerin olduğu için onu yerine getiriyorsun. Ona hizmet ediyorsun. Öyle içten bir biliş, bir rahatlık. Hiçbir şey zorlama yok. Senin sen olman yetiyor. Bunu yapmak için sen olman yetiyor. Bunları hissetmek için sen olman yetiyor. Onu dünyaya sunmak, içindekini, gerçek potansiyeli ve otantik kişiliğini dışarıya yansıtmak için sen olman yetiyor. Kimseye benzemeye çalışma. Kimse gibi olmaya çalışma. Sadece sen ol. Gerçek sen ol. Otantik sen ol. İşte bu senin süper gücün. Hayatına anlam katacak, eylemlerine anlam katacak, varlığına anlam katacak ve onu keyiflendirecek güç bu güç. Empatiyle bu gücü birleştirdiğin zaman senin önünde durabilecek hiçbir şey yok. Yaratamayacağın hiçbir gerçeklik yok. Elde edemeyeceğin hiçbir şey yok.
Buraya kadar kaldığın için teşekkür ederim. Eğer benimle beraber hizalanmak istersen açıklamalardaki linklerime bakabilirsin. İki günlük hafta sonu boyunca tüm isteklerini manifestleyeceğin yoğunlaştırılmış manifest kampıma katılmayı sakın es geçme. İhtiyacın olan tüm bilgileri, teknikleri, uygulamaları beraber yapacağımız bu kampa katılarak tüm manifestlerini gerçekleştirebilirsin. Seni çok seviyorum. Kendine çok iyi bak.